Merhaba arkadaşlar, Yanıt Okul YouTube kanalına hoş geldiniz. Fen Bilimleri Öğretmeni Ayşenur. Bu dersimizde sizlerle enerji dönüşümleri hakkında soru çözümleri yapacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk örneğimizle başlıyoruz. Yukarıdaki düzeneği kuran Mustafa kaptaki kelebeği uzun süre yaşamasını istiyor. Şimdi kelebeğe baktığımda kelebek canlısı biliyorum ki oksijenli solunum yapan bir canlı ve daha uzun süre solunum yapmasını sağlayarak benim onu yaşatmam gerekiyor. Buna göre Mustafa'nın hangi arkadaşının önerisi hatalıdır? Yani kelebeğimizin daha az süre yaşamasına sebep olur. Bu arada Koch çözeltimizin arkadaşlar karbondioksit tutucu olduğunu unutmayalım. Baktığımda burada bir karbondioksit çözücü, tutucu, bir e, arkadaşlar çözeltim var. Karbondioksit tutucu Koch arkadaşlar kelebek beş santigrat derecelik ortamda bir bitkiyle karanlık olarak bir fanus içerisine konmuş. Şimdi burada kelebek ne yapacaktır? Solunum. Yani kelebek karbondioksit verecek ortama, bitkiden de ne alması lazım? Oksijen alması lazım. Burada bitkinin çok iyi fotosentez yapması lazım. Çünkü ihtiyacı olan fotosentez için ihtiyacı olan karbondioksidi kelebek ona verecek. Bitkimiz de kelebeğe oksijen sağlayarak solunumunu gerçekleştirecektir. Ancak bakıyorum ortam karanlık. Ortamı aydınlatmam fotosentez için oldukça önemli. Bunun dışında ortam sıcaklığını artırmam yine fotosentez için önemli. beş değil de yirmi yirmi beş derece benim için ideal bir sıcaklıktır. Ve ortamdaki karbondioksit, karbondioksit tutucuyu da çıkarmam lazım. Yoksa kelebeğin oluşturduğu karbondioksidi Koch çözeltisi tutacak ve bitki fotosentez yapamayacaktır. Bakalım arkadaşları neler söylemiş. İlk arkadaşı arkadaşlar düzeneğini aydınlık ortama almalısın demiş. Evet, düzeneği aydınlık ortama alırsak bitki fotosentez yapabilecek ve kelebek için oksijen üretecektir. Koch'un kabı, Koch kabını arkadaşlar dışarı almak. Baktığımda evet, buradaki benim Koch kabını dışarı alırsam karbondioksitlerimi bitki alacaktır ve fotosentez yapacaktır. Sıcaklığı yirmi beş santigrat dereceye getirmelisin. Evet, fotosentez beş santigrat dereceye göre yirmi beş santigrat derecede çok daha iyi fotosentez yapılır. O yüzden bu da doğru bir ifade. Kaba bir kelebek daha eklemelisin. Eğer kaba bir kelebek daha eklersem benim bitkim fotosentez yaptıkça ürettiği oksijeni paylaşmak zorunda kalacaklar ve bu da kelebeğimin arkadaşlar daha az yaşamasına sebep olacaktır. Bu yüzden yapılan arkadaşlar öneri, hatalı olan öneri D seçeneğimizdeki öneridir. Evet, bu sorumuza bakıyoruz. Çimlenmekte olan bir fasulye tohumunun karbondioksit kullanma grafiği hangisi olabilir diye soruyor. Bakın dikkat edeceğimiz nokta şu, çimlen, çimlenmekte olan bir fasulye tohumu. Şimdi biz tohumların toprak altında fotosentez yapmadığını, solunum yaptığını biliyoruz.
Buna göre karbondioksit kullanma grafiği ne olabilir? Karbondioksit kullanımı fotosenteze ait bir reaksiyondur. Şimdi baktığımda hemen fotosentez reaksiyonumuzu yazalım. Karbondioksidi alıyorum. Suyla birlikte kullanıyorum ve açığa ben besin ve bir de oksijen açığa çıkartıyordum. Bu bir fotosentez denklemi. Karbondioksit kullanımı demek fotosentez yapmak demektir. Baktığımda çimlenmekte olan fasulye sizce fotosentez yapar mı? Hayır, yapmayacak. Toprağın altında güneş görmüyor ve yaprakları da yok. Bu yüzden arkadaşlar toprağın altındayken asla karbondioksit kullanmayacak. Bakın burada sürekli sabit bir miktarda kullandığını göstermiş. C seçeneği gitti. Burada arttığını ve belli bir süre sonra sabit kaldığını göstermiş. Bu da gitti. Çünkü çimlenirken ya, e, fotosentez yapamayacak. Burada da ilk andan beri sürekli artarak karbondioksidi kullandığını göstermiş. Bu da olmayacak. Peki neden A seçeneği? Baktığımda çimlenene kadar karbondioksidi hiç kullanmayacaktır. Solunum yapacaktır. Daha sonrasında çimlenip yaprak oluşturduktan sonra karbondioksidi kullanarak fotosentez yapacaktır. Cevabımız A seçeneği. Bir başka örneğimizle soru çözümlerine devam edelim. Verilen deney düzeneği bir süre bekletilip tüpte gaz birikmesi sağlanıyor. Deney düzeneğime bakıyorum. Burada ters çevrilmiş bir tüpüm var. İçerisinde e, Elodea bitkisi var. Yani bir su bitkisi var. Demek ki bu bitki ise fotosentez yapacaktır. Ve üstelik de ışık etkenimi de bu bitki üzerinde etkisini göstermesini sağlıyorum. Tüpte biriken gaz kibrit alevine tutulduğunda alevin parlaklığı arttığına göre bu durum neyi kanıtlar? Demek ki buradaki bitki öyle bir gaz üretiyor ki ben bu gazı kibritle arkadaşlar kibrit yanan bir kibrite tuttuğumda alev daha da parlıyormuş. Şimdi solunumda karbondioksit ürettiğini, yani bu bitki solunum yapmıştır, burada karbondioksit birikmiştir diyor. Ve karbondioksit arkadaşlar kibrit alevine tutunca ne olmuştur? Parlaklık artmıştır. Doğru olabilir mi? Solunum yaptığını söyleyebilir miyim? Bitkiler hem solunum hem fotosentez yapabilir. Bu şıkkımız bir beklesin. Fotosentezde oksijen gazı açığa çıktığını. Arkadaşlar baktığımda oksijen gazım, oksijen gazım benim yanmayı etkileyen bir gazımdı. Benim yanma reaksiyonum sonucunda karbondioksit açığa çıkardı ama oksijen ise yanıcı olan gazımdı. Bu yüzden alevi daha da alevlendiren, daha da büyüten gazım oksijen gazı olması gerekiyor. Bu da benim bitkim tabii ki ışık aldığı için ne yapacaktır? Fotosentez yaparak oksijen ürettiğini kanıtlayabilir. Fotosentezle azot gazı. Arkadaşlar fotosentezle azot gazı açığa çıkmazdı. Fotosentezle karbondioksit kullanıldığını Karbondioksit kullanılabilir ama ben buradaki gazı alıp aleve tuttuğum için bana burada ispatlanan şey bu gazın oksijen olduğudur. O yüzden cevabım B seçeneği olmalıydı. Diğer bir soruyla devam ediyorum. Özdeş bitkilerle hazırlanan seçeneklerdeki deney düzenekleriyle fotosentez sonucu oksijen üretildiğini gözlemlemek isteyen İrem hangisiyle amacına ulaşamaz? Amacı neymiş İrem'in? Fotosentez sonucu oksijenin üretildiğini gözlemlemek istiyor. Yani oksijen gazının çıktığını ispatlamam gerek. Şimdi ilk düzeneğimde, A şıkkındaki düzeneğimde iki tane bitkim var. Evet, iki bitkime de ben ışık veriyorum. İki bitkimde ışık etkisiyle cam kap tabii ki de ışığı geçirecektir. Ne olacak? Fotosentez yapacak ve oksijen gazı açığa çıkacak. Ama ben burada oksijenin açığa çıktığını, bunun ispatını görebiliyor muyum? Bakalım, bunun iki canlı da aynı olduğu için oksijenin kullanıldığını burada göremiyorum arkadaşlar. Oksijen üretiliyor ama bunu kim kullanacak? İspatlayan bir canlı yok. Şimdi gelelim B şıkkına. Burada ise benim deney düzeneğimin bir tarafına bitki, bir tarafına ise yanan bir mum koyuyorum. Baktığımda cam bir kap, yani ışığı geçirgen, ışık gönderiyorum ve arkadaşlar buradaki bitkimin fotosentez yapmasını sağlıyorum. Bitki fotosentez yaptıkça ne yapacaktır? Arkadaşlar oksijen üretecektir. Tamam, oksijen üretildi. Bu tarafa oksijen geçiyor. Ve yanan mum oksijen etkisiyle daha da yanmaya devam eder. Değil mi? Oksijen yanıcı bir gazdı. Yanma reaksiyonu sonucu mum ne üretecektir? Karbondioksit. Bu karbondioksidi de bitki alıp fotosentezi için kullanacaktır. Burada oksijen gazının üretildiği mumun yanmaya devam etmesinden arkadaşlar anlaşılıyor. Bu benim için yeterli bir deney düzeneğidir diyebilirim. Diğer deney düzeneklerimize baktığımızda ise arkadaşlar burada da benim bir bitkim var ve bitkime ışık veriliyor ve yine bitkim fotosentez yaparak oksijenini üretip diğer tarafa gönderecektir. Mantar arkadaşlar solunum yapan bir bitki değil, canlıdır. Baktığımda mantar karbondioksit üretecek solunum yoluyla. Ürettiği karbondioksidi de bitki alıp ne yapacaktır? Fotosentezinde kullanacaktır. Bakın yine oksijen üretildiğini ispatladı. Çünkü mantarım yaşamaya devam ediyor. Gelelim D şıkkına. Baktığımda D şıkkında yine bitkime ışık veriyorum bir tarafta. Ama diğer taraf karanlık bir ortam. Yani buradaki bitkim sadece ne yapıyordur? Solunum. Solunum yapıyor. Yani oksijeni harcayıp karbondioksit üretiyor. Ürettiği karbondioksit buradaki bitkiye verilerek ona fotosentez yapması için ham madde sağlıyor. Buradaki bitkim ise karbondioksidi kullanıp oksijen sağlayarak buradaki bitkinin solunumuna devam etmesini sağlıyor. Bakın B, C ve D seçeneklerinde benim bitkimin oksijen ürettiği ve diğer kısımlarda da bu oksijenin kullanıldığını gördük. Ancak A seçeneğinde benim iki bitkim de fotosentez yaptığı için oksijenin nerede kullanıldığını ben göremiyorum. O yüzden bu deney seçeneğiyle ben arkadaşlar amacıma ulaşamayacağım. Evet, diğer örneğimiz bir bitkinin bulunduğu kapalı K ve L ortamlarındaki arkadaşlar havada oksijen ve karbondioksit miktarları grafikteki gibi değişiyor. İki farklı ortamım var. Biraz önceki deney düzeneklerini anımsayalım. Baktığımda iki ayrı ortamda K ortamında karbondioksit miktarı azalıyor. Yani karbondioksit kullanılıyor. O halde K ortamında ben ne olduğunu söyleyebilirim? Fotosentez. Bakıyorum oksijen miktarı ise artıyor. Nerede? L ortamında. Oksijen oluşturulduğuna göre L ortamında da fotosentez yapılıyor diyebilir miyim? Evet. Fotosentez ile oksijen üretilmiştir diyebilirim. Grafikteki değişimin oluşmasıyla ilgili olarak bireyler işte Ali, Neşe ve Alp açıklamalar yapıyor. Baktığımda hangi açıklamalar bakalım doğru. Bizimkiyle uyuşuyor. Ali demiş ki K ve L ortamı aynı ve güneş ışığı alan bir yer olabilir. Şimdi K ve L ortamının ikisinde de fotosentez gerçekleştiğine göre aynı ortamda güneş alıyor olabilirler mi? Evet, fotosentez için güneş gerekliydi. Ali'nin söylediği yorum doğru olabilir. Neşe'ye bakıyorum. Bitki kütlesi yani besin miktarı K ortamında azalırken L ortamında artıyor olabilir. Arkadaşlar baktığımda azalması için bitki kütlesinin solunum yapılması lazım. Ama K'da da fotosentez yapılıyor. Yani bitki besin üretip onu arkadaşlar depoluyordur. L ortamında da artarak besin deposu sağlıyorum. O yüzden Neşe'nin söylediği ifade yanlış. Alp'e bakıyorum. Hem K hem de L ortamında bitki güneş enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürmektedir. Bu ne demek? Fotosentez yapıyor demektir. Güneşi kullanarak ben kimyasal bağ enerjisi oluşturuyorum. Alp'in dediği de doğru. Ali ve Alp'in cevapları, yorumları doğru olduğu için cevabımız C seçeneği. Diğer bir sorumuzla devam edelim. Öğrenci solunum ve fotosenteze bağlı olarak üretici ve tüketici canlılar arasındaki madde alışverişi ilişkisini göstermek için bir şema hazırlamış. Ancak iki yerde hata yapıyor. İki yerde hata yapıyor. Öğrenci hatasını düzeltmek için hangisini yapmalıdır? Baktığımda neyi göstermek istiyormuş bu şemada? Solunum ve fotosenteze bağlı olarak üretici ve tüketici canlılar arasındaki madde alışverişi. Şimdi hataları bulalım. İki yerde hatamız var. Üretici canlılara ışık gönderiyorum. Evet, bu kısım doğru. Üreticiye ışık göndererek onun fotosentez yoluyla besin üretmesini isterim. Üretici canlı arkadaşlar sonuçta oksijen üretir. Burası da doğru. Karbondioksit üretir mi? Burada bir duralım.
Su arkadaşlar üretici canlı için gerekli midir? Evet, su gereklidir arkadaşlar. Suyu alması oksijen ve besin üretmesini istiyorum. Besin alır mı üretici canlı? Dışarıdan besin alır mı? Hayır. Bakın, besin dışarıdan alınmaz, üretici canlı tarafından oluşturulur. Buradaki hatalardan bir tanesi bu besinin ok yönü. Bir diğeri ise karbondioksidin ok yönü. Çünkü üretici canlı karbondioksit üretmez, karbondioksidi kullanarak fotosentez yapacaktır. Baktığımda tüketici canlı oksijeni alır, karbondioksidi almaz. Karbondioksidi ne yapacak dedik? Üretecektir. Tüketici canlı karbondioksit üretir solunum yaptığı için. Suyu arkadaşlar evet oluşturacaktır solunum yoluyla ama besin oluşturmaz. Bakın tüketici canlı besin oluşturmaz. Yani burada karbondioksit ve besinin ok yönleri farklı ya da yerlerini değiştirebilirdik. Bakıyorum oksijen ve karbondioksit yer değiştirmeli. Hayır, yer değiştirmesi gereken yer arkadaşlar oksijen ve karbondioksit değil. Oksijenin yeri doğru. Karbondioksit ve besin yer değiştirmeli. Evet, karbondioksit ve besinin okları yanlış gösterilmişti. Bu yüzden seçeneğimiz, doğru seçeneğimiz B seçeneği olacaktı. Su ve besinin yeri değiştirilmeli demiş. Onlar arkadaşlar suyun yeri doğruydu. Işık da doğruydu. Karbondioksit ama yanlıştı. İkisi iki yanlış olan ifade B seçeneğinde verilmiş. Evet, diğer bir soruyla devam ediyorum. Üretici canlılar fotosentez yaparak, tüketici canlılarsa solunum yaparak havadaki oksijen ve karbondioksit miktarının değişmesinde etkilidirler. Deney düzeneklerine bakıyorum. Hangisinde diyor canlılar arasında oksijen ve karbondioksit alışverişe dayalı bir denge bulunmaz. Yani burada bir dengesizlik arayacağım bu soruda. Bakıyorum su yosunu verilmiş. Su yosunu benim için tabii ki su bitkisidir. Işık da alıyorsa çok güzel fotosentez yapar. Evet, güneş ışığı verilmiş. Su yosunu kelebek için ne yapacaktır? Oksijen üretecektir. Kelebek de su bitkisine ne verecektir? Karbondioksit verecektir. Burada bir denge söz konusu. Geliyorum B seçeneğime. Su yosunu arkadaşlar yine güneş ışığı aldığı için oksijen üretecek fotosentez yaparak, yanan mum bu oksijeni kullanarak açığa karbondioksit çıkartacaktır. Ve bitki yani su yosunu yine bu karbondioksidi kullanarak gençler fotosentez yapacaktır. Bu da burada da bir denge söz konusu. Geldim C seçeneğine. Burada arkadaşlar su yosunum var, bir de çimenim var. Şimdi çimen karada yaşayan bir üretici, su yosunu suda yaşayan bir üretici. Güneş ışığı alıyor ikisi de. Arkadaşlar su yosunu da oksijen üretir. Karbon, e, karbondioksidi alacaktır. Çimen de ne güneş ışığı etkisiyle ne üretecektir? Oksijen üretecektir. İkisi de oksijen üretti. Burada bana karbondioksit veren bir canlı yok. D seçeneğine bakıyorum. Çimlenen tohumlar. Çimlenen tohumların biliyorum ki henüz yaprak oluşturmadığını ve onların fotosentez değil solunum yaptığını biliyorum. Yani tohumlar bitkiye karbondioksit verecek su yosununa.
Arkadaşlar su yosunu karbondioksidi kullanarak çimlenen tohumlara oksijen sağlayacaktır. Bir denge söz konusu. Ancak dengenin olmadığı şık C seçeneği olarak karşıma çıkıyor. Burada bir paragraf verilmiş ve buradaki paragraf sonucundaki grafiğe göre değişimin oluşmasıyla ilgili olarak açıklamalar yapılmış. Doğru olan açıklamayı bulacağım. Şimdi açıklamamda şu var. Solunum canlıların ortak özelliklerindendir. Yani bütün canlılar solunum yapar ve canlılar solunumla besinleri parçalayarak enerji ihtiyacını karşılar. İnsan vücudunda oksijenli solunum ve laktik asit fermentasyonuyla A T P dediğimiz biyolojik enerji sağlanabilmektedir. Koşmaya başlayan bir çocuk vücudundaki laktik asit miktarı grafikteki gösterildiği gibi değişmiştir. Bakın T bir ve T iki zaman aralığında laktik asit yok. T ikiden itibaren T üçe doğru sürekli olarak laktik asit miktarı artmış. Bu grafiğe bakarak burada açıklamalarımdan hangilerinin doğru olduğunu bakalım. Diyor ki kas hücrelerinin enerji ihtiyacını karşılamak için oksijen yetersiz kalmıştır. Şimdi bizler oksijenli solunum yapıyoruz ancak kaslarımıza yeterli oksijen gitmediğinde laktik asit fermentasyonu yapıyoruz. Yani burada koşmaya başladığında aslında oksijenli solunum yapıyor ancak bir süre sonra T iki zaman aralığına geldiğinde kaslara giden oksijen yetersiz kaldığı için laktik asit fermentasyonu yapmaya başlayacaktır. Yani birinci yorum bu grafik için doğru bir ifade olacaktır. İkinci ifade T iki T üç aralığında vücutta sadece fermentasyon gerçekleşmiştir. Arkadaşlar vücutta sadece fermentasyon gerçekleşmedi. Diğer hücrelerim, kas hücrelerimin dışında kalan hücreler oksijenli solunuma devam ediyor. Çünkü ben soluk alıp vermeye devam ediyorum. O yüzden vücutta sadece fermentasyon gerçekleşmiştir ifadesi yanlış olacaktır. T bir T iki ile T iki T üç arasında kaslardaki besin miktarı azalırken A T P üretimi yapılmıştır. T bir T iki arasında oksijenli solunum, T iki T üç arasında ise fermentasyon yapıyorum. Fermentasyon, her ikisinde de ne yapıldığını biliyorum. Besinlerin harcanıp enerji üretildiğini biliyorum. O yüzden ikisinde de besin miktarı azalır ve A T P üretilir. bir ve üçüncü ifadeler doğru. Yani doğru seçeneğim C seçeneği olacaktı. Diğer bir sorum fotosentezle ilgili. Şimdi burada benim özdeş bitkilerim var ve yapay ışıklarla ışık veriliyor. Ancak yeterli bir süre bekledikten sonra bitkilerde en fazla büyüyen mor ışık alan olurken en az büyüyenin ise yeşil ışık olduğu gözlemleniyormuş. Bakın bitkilerim özdeş, her birine mor, kırmızı, yeşil ve mavi olarak farklı renklerde ben yapay ışık veriyorum belli bir süre. Aynı süre boyunca tabii ki ve Sonuca baktığımda ise şunu görüyorum. Mor ışıktaki en çok büyümüşken arkadaşlar yeşil ışık alan bitkim en az büyümüştür. Buna göre diyor bitkilerin fotosentez hızının ışığın rengiyle olan ilişkisi hangi grafikteki gibi olabilir? Arkadaşlar en fazla büyüme mor ışıkta olduğuna göre fotosentezi en fazla yapan kimdir? Mor ışık. En az büyüyen de yeşil ışıktaki bitkim olduğuna göre demek ki en az etkili olan fotosentezde yeşil ışıktır diyebilirim. Yani yeşil ışığın minimum, mor ışığın ise maksimum olduğu bir grafik arayacağım. Burada maksimum olan yeşil ışık verilmiş, bu yanlış. Yeşil ışık minimum, mor ışık maksimum verilmiş. Evet, olabilir. Burada yeşil ışık ortalama verilmiş, diğer renkler daha az verilmiş. Bu da değil. Yeşil ışık az ama minimum değil. Kırmızı ışık arkadaşlar daha maksimum verilmiş mora göre. Bu da değil. O yüzden mor ışığın maksimum fotosentez, yeşil ışığın ise minimum fotosentez yapıldığı ifade B seçeneği olacaktı. Enerji dönüşümleri soru çözümü dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.